Merhabalar, Senzglish'in 4. dersiyle beraberiz. Bugünkü konumuz hayvanlar, yani animals ve başlayalım bakalım. Sıklıkla duyabileceğin tüm hayvanların listesini göreceksin okunuşlarıyla beraber. Tekrarla beraber daha iyi pekiştireceksin. Tüm hayvanların okunuşlarıyla beraber listesini Shopier'da bulabilirsin. Bu dersi ve bundan önceki diğer dersleri orada görmüş olduğun tüm kelimeleri açıkçası ezberlemeni istiyorum. Çünkü ne kadar ezberlersen o kadar hafızanda yer edinecek. Ezberini de tekrar yapa yapa oluşturacaksın. Mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü şu anda yapmaya çalıştığımız şey sana bol bir kelime dağarcığı oluşturmak. Bol bir kelime bilgisi oluşturarak cümlelerin temelini anlamanı sağlamak. Bu yüzden kelime ezberini şiddetle tavsiye ediyorum. İlerleyelim. Bunlar en temel hayvanlar. Sıklıkla gündelik hayatta kullanmış olduğumuz kelimeler bunlar. Bu şekilde okunuşlarını şu şekilde yazdım. Cat, fish, cow, dog, horse, goat, bird, sheep, rabbit. Cat, kedi, fish, balık, cow, inek, dog, köpek, horse, at, goat, keçi, bird, kuş, sheep, koyun ve rabbit, tavşan. Hemen okunuşlarına bakalım. Duck, ördek, elephant, fil, monkey, maymun, chicken, tavuk, lion, aslan, bear, ayı, frog, kurbağa, tiger, kaplan, wolf, kurt. Fox, tilki, giraffe, zürafa, crocodile, timsah, mouse, fare, zebra, zebra, turtle, kaplumbağa, deer, geyik, snake, yılan, dolphin, yunus. Shark, köpek balığı, kangaroo, kanguru, spider, örümcek. Hatta bir dakika şöyle yapalım. <laughs> Whale, balina, bee, arı, ant, karınca, penguin, penguen, butterfly, kelebek, camel, deve. Görmüş olduğunuz üzere bazı spesifik hayvanları da ekledim. Yeter ki ezberle ve kelime dağarcığında olsun. Yani çünkü ne kadar kelime bilirsen o kadar kendine güven arttığı için bunları ekledim. Yoksa hani gündelik hayatta butterfly'ı falan hani ancak karşılaşınca ama diğer ilk başta gösterdiklerim temel hayvanlardır. Onları bilmende daha büyük fayda var. Fakat bunları bilmen senin için de çok daha iyi olacaktır.
Hemen okunuşlarına tekrar bakalım. Leopard, leopar, eagle, kartal, panda, panda. Hippo, su aygırı, parrot, papağan, pig, domuz, rhino, gergedan, octopus, ahtapot, owl, baykuş. Şimdi gündelik hayatta ne kadar ahtapotu kullanacaksın veya atıyorum pandayı kullanacaksın, hippoyu kullanacaksın. Evet, oldukça az. Tekrar diyorum, önemli olan kelime bilgisi. Hemen tekrarlarımıza bakalım. Buyur, durdur videoyu. Aklında kaldığı kadarını yap. Durdurup yaptığını varsayıyorum ve bakalım bakalım. Kaç tanesini doğru yaptın yorumlara yaz. Tekrar bir tekrar yapalım. Bu sefer ipucu vermeden yap bakalım. Kaç tane doğru yaptıysan aşağıya yorumlarını yaz. Doğru cevaplar ise bunlar. Ve tavsiyelerimiz. Burada yer alan hayvanları gündelik hayatta zaman içinde İngilizcelerine geçirebilirsin. Sık sık tekrar ederek kolay bir şekilde hafızanda yer edindirebilirsin. Shopier'den baskı halini satın alabilir veya da PDF halini satın alıp bol bol tekrarlar yapabilirsin. Ve ne kadar tekrar edersen o kadar hatırlayacaksın. Günde 1 saat vakit ayıran ile 15 dakika ayıran aynı olmayacak. O zaman diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kal.